Basın mensupları, değerli meslek odası temsilcilerimiz ve çok sevgili meslektaşlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burada toplanmamızın amacı hepimizin bildiği üzere Hayvan Hakları Kanunu'ndaki değişiklik tasarısıdır. Biz Eskişehir Bilecik Bölgesi Veteriner Hekimleri Odası olarak Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın işbirliğinde Hayvanları Koruma Kanunu'na ilişkin yasa değişiklik tasarısı hazırlandığını, teklifin önümüzdeki haftalarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geleceğini basından öğrenmiş bulunmaktayız. Değişiklik tasarısı hazırlanırken Türk Veteriner Hekimler Birliği veya herhangi bir meslek odamızın hiçbir şekilde görüşü alınmamıştır. Basındaki haberlerden edindiğimiz bilgilere göre bu taslakla getirilenlerin daha önceki değişiklikler gibi sahadan ve bilimsellikten uzak, uygulanması mümkün olmayan, toplum vicdanını rahatsız eden değişiklikleri içerdiği ve ülkemizi bu alanda bir 20 yıl daha geriye götüreceği kanısındayız. Eskişehir Bilecik Bölgesi Veteriner Hekimler Odası olarak sahipsiz hayvanların itlafına sebep olacak her türlü uygulamanın kesinlikle karşısında olduğumuzu bilgilendiririz. Bu uygulamaların hayvan refahı açısından kabul edilemez olduğunu kamuoyu ile paylaşmak zorunluluğu hissetmekteyiz. Türk Veteriner Hekimler Birliği ve 56 Veteriner Hekim Odası olarak hazırladığımız bir takım çözüm önerilerimiz vardır. Bunlar Büyükşehir Belediyelerinde Veteriner Halk Sağlığı Daire Başkanlığı ve diğer belediyelerde de Veteriner İşleri Müdürlüğü oluşturulmalıdır. Veteriner Halk Sağlığı Daire Başkanlığı ve Veteriner İşleri Müdürlüklerinde nitelikli ve yeterli sayıda personel istihdam edilmelidir. Geçici bakım evi kapasitelerini karşılar şekilde veteriner hekim, hayvan sağlığı yardımcı personeli ve işçi personel alımı olmalıdır. Bu konuda standartlar oluşturulmalı, geçici hayvan bakım evlerinde çalışan yardımcı personeller hijyen, hayvan davranışları, hayvan refahı ve bakımı, hayvanların tutulması ve yakalanması konusunda eğitimler almalıdır. İhtiyaç duyulan bölgelerde veteriner fakülteleri ve serbest veteriner hekimlerle işbirliği yapılarak kısırlaştırılmalar uygulanmalıdır. Sahipli hayvanlar da dahil olmak üzere kontrolsüz üreme ve denetimsiz ticari satışların önüne geçilmeli. Üretim yapılacaksa ilgili bakanlığın denetimi ve mutlaka veteriner hekimlerin denetimi altında olmalıdır. Sahipsiz kedi ve köpeklerin sokaktan sahiplendirilmesi özendirilmelidir. Sahiplenilmesi halinde kimliklendirilmesi ile ilgili zorluklar kolaylaştırılmalı ve her yaştaki hayvan kimliklendirilebilmelidir.
Çevreye uyum gösteremeyen, yaşlı, hasta, zayıf veya engelli olan hayvanlar sahiplendirilinceye kadar bakım evlerinde kalmalı veya ömrünün geri kalan süresinde bakım evinde tutulmalıdır. Hayvan sahiplenme şartları kesinlikle yeniden düzenlenmelidir. Sokağa terk edilen hayvanlarla alakalı hayvan sahiplerine ciddi yaptırımlar uygulanmalıdır. Önemli bir sokak hayvanı kaynağı olan kırsal yerleşim alanları ile tarım işletmelerindeki hayvanlar denetim altına alınmalıdır. Ayrıca sahiplendirilmenin özendirilmesi, devletin bu konuda destek vermesi, bireysel sahiplendirmelerin yanı sıra ülkemizde bulunan çok sayıda şirketin ve özellikle kamu kurumlarının hayvanları sahiplenmesi sağlanmalıdır. Çözüm için başta meslek örgütleri olmak üzere sivil toplum örgütleri ve diğer gönüllülerden yardımlar alınmalı, destekleri istismar eden kişi ve kurumlar denetlenmelidir. Son sözümüz şudur ki, bu yasa tasarısı son halini almadan önce uygarlığın ilk zamanlarından beri birlikte yaşadığımız kedi ve köpekler ile bütünleşik bir yaşamı en iyi bilen akademik meslek olarak görüşlerimizin alınması gerektiğini kamuoyu ile saygıyla sunmaktayız.